Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kulak bak bak, kulak bak bak, kulak kulak kulak. Kulak bak bak, kulak bak bak, kulak kulak kulak.
Dur, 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 dur düşeceksin.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Hı. Aldın, rahatladın mı? Anneciğim düşeceksin. Yamaç. Çok yaşa.
Serçe geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Teşekkür ederim Elmas abla. Hoş geldin. Nasılsın?
Köpek ölmüş vah vah vah, karga da gülmüş ha ha ha. Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış, bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa, balkonun kenarına. Açmış bacaklarını, dikmiş kulaklarını.
Teşekkür ederim.
Birkaç kere atmış kendini yere. Köpek ölmüş vah vah vah, karga da gülmüş ha ha ha.
İyiyim ben de. Yamacın kıyafetlerini katlıyorum. Hem dedim canlı yayın açayım. Yama, Ezel'in saati, uyku saati gelene kadar. Hem de dedim Yamacın kıyafetlerini katlayayım. Bir yandan işimi halledeyim. Bu sıralar bol bol canlı açmaya çalışıyorum ki saatim dolsun.
Kaçırdılar damdan dama, uçurdular suyunu.
<laughs> Sen hoş geldin. Minik kıyafetler çok minik gerçekten, avucum kadar. Bir yaşına girdi ama hala da çok küçük geliyor bana.
Çağırdım, çağırdım, gel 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 horozu. Kar beyaz.
Ben de Ayşe açıyorum. Geçen geldim canlına abla da yazmaya hiç vaktim olmadı ya. İzledim baya bir de hiç yazamadım çocuklardan. E bir dakika, kim geldi? Biri geldi sanki. Ha, Elif Nazlı hoş geldin. Bu saatleriniz izlemeleriniz olsun. Ee, Ayşe demiş. Teşekkür ederim Elif Hanım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Kaç saatin oldu? Ee, iki bin üç yüz saatim oldu. Daha bin yedi yüz saatim eksik.
Ben bazen çoğu canlıya gidiyorum. Yazamıyorum Elmas abla genellikle. Mesela dün e, açtım, sessiz açtım. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Bugün sabah açtım, gene sessiz açtım. Benim yamaç bu sıralar biraz ağlıyor. Ondan çok şey yapamıyorum. Şunun kollarına bakın, minnacık. İyi maşallah. İkinci senem de olacak Elmas abla, neresi? İkinci seneye dolduracağım, daha bin yedi yüz saat eksik. Ama ilk seneyi YouTube sildi tabii komple, sağ olsun. Hmm, dolar iyi yapmışsın. İnşallah. Dün iki kere canlı açtım. iki saat vermiş sadece. Ona çok şaşırdım. Biri üç saat, biri iki saat sanırım. Ee, yazışma olmadığı için herhalde, akış olmadığı için mi ya da girip girip çıkıyorlar ondan mı bilmiyorum. Öyle mi? Senin kanalın açılmadı mı Elmas abla? Açık değildi galiba, değil mi ya? Benim hiç kafa yerinde değil, hatırlamıyorum. Ee, şey, iki saat vermiş canlı yayınıma. Çok şaşırdım. Elif Naz hoş geldin demiş Elmas abla. Elif Naz Zeynep Dadaş'ın e, teyzesi, manevi teyzesi tabii. Bakalım şimdi açayım dedim. Gelen olursa bir saatte olsun çekeyim canlımı dedim. Verir Ayşe, belli olmuyor. Hakikaten belli olmuyor da iki saat çok az geldi. Üç saatte sessiz yaptığım için mi? Ya da çok az akış oluyor. Girip çıkıyorlar, izlemiyorlar, yazıp çıkıyorlar ya da. Ondan mı bilmiyorum. Siz de hoş geldiniz Elmas Hanım demiş. Beş sipariş vermiştik, geldi, açtım, kontrol ettim, şuraya koydum, kaldıracağım onları da. Benim canlı yaptığım gün hiç vermedi. Niye böyle yapıyor? Acaba şey yani girip çıkıyorlar, beklemiyorlar. Hani yazıp beklemeden çıkıyorlar, izlemiyorlar mı? Niye bu kadar az acaba? Kimi canlı şey çok önemliymiş Elmas abla, yazışmak, hani akış çok önemliymiş canlı yayında. Elif bana da bunu demiş Elmas abla.
İyi, YouTube'a belli olmuyor. Olmuyor, gerçekten olmuyor. Ne yapalım, biz de işte dolduracağız diye boğuşacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, ay bugün çok mutlu oldum. Şu YouTube'un e, mail adresini, şifresini alamıyordum. Unuttum da. Bugün eşim halletti sağ olsun. Yok yok, bir de erken ama açtım. Gerçi benim hep böyle genellikle pek insan olmuyor da. Şimdi şifreyi de aldım ya. Ben bugün bilgisayarı şarjını bir fullerim. Bugün bilgisayardan bir YouTube'a girersem. Açmak istediğim ablalar var. Yani beni açan ablalar var. Onları açtım mı kendime de bir kıyak yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Ütü hariç katlamam bitti. Ne olacak yamacın çamaşırından bir avuç bir şey işte. Ay iyi yapmışsın, şifreni unutma. Ya ben nasıl, benim var ya gerçekten bakın yemin ederim. Mesela şimdi sizle konuşuyorum ya, bir saat sonra sor. Ne ki hatırlamıyorum. Hatta e, Ayşe hemen tanımıyorsun. Zamanla oluyor YouTube. Aynen. Elif Hanım aynen. Hatta ablam o kadar kızdı ki bana, gitmiş benden habersiz bana B on iki almış. <laughs> Bana B on iki vitamini almış. Şimdi onu kullanıyorum ama bir ay için, bir ay sonra faydası oluyormuş. Her gün iki fıs ondan sıkıyorum dilimin altına. İnşallah faydası olur. üç dört gün oldu başlayalım. Gel. Gelmek ister misin kucağıma? Gel. Oo, bu ne? Bak burada abla. Bu internetle başım dertte ya. Yamacı. Sana bak kuş yollamışlar. Kelebek yollamışlar. Bak bak. Sana bak kuş yollamışlar. Kelebek yollamışlar. Bak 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 bak. Hani öpücük atacak mısın? Alkış. Perdenin peşinde. Perdeyi bir tutsa da çekse en büyük derdimiz o. Perde. En büyük olayımız perde. Oyun gezegeni, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hoş geldin oyun gezegeni. Ayağını sürüyerek mi geldin? Maşallah beş kişi olduk. Ay şükür. Nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Ben çamaşır katlıyorum. Katlıyorum. <laughs> Ezel nerede bu akşam? Sesi yok. Sağ olun, hoş buldum. Ezel babasıyla gitti bir saat. Bir saat dolanıp gelecek. Ben de o gelene kadar yamacım falan çamaşırlarını katladım. Ütülenecekleri ayırdım. Ezel'in uyku saatine kadar dedim canlıyı yapayım.
Ezel'in uyku saatinde de bir kahve yaparım. Bir saat sonra da yamacı yatırırım. Onlar sağ ben selamet. Öyle işte. Ev kadınlarının başka olacak. Oyun oynuyorum. Ne güzel. <laughs> Nimet'in hayatı. Nimet abla hoş geldin. Hayırlı yayınlar Ayşe Hanım, nasılsın? İyi misin? İyiyim Nimet ablacığım, teşekkür ederim. Bana hanım deme, kardeşim de ablacığım de Ayşe bol saatler demiş. Elmas abla. Oyun hoş geldin demiş. Elmas ablanın kanalına da gidin. Çok güzel kanalı var. Nimet ablanın kanalına gidin. Hoş bulduk, teşekkür ederim demiş. Birbirinize gidin arkadaşlar. Yorum yapın. Nimet'in hayatı hoş geldin demiş. Benim çamaşırlar da toplanacak, katlanacak Ayşe. Vallahi Elif Hanım hiç benim çamaşırım bitmiyor. Şimdi katladım ya, tel dolu bir makinede açacağım. Aşkım ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun sen? Dur, dur alalım. Dur, bırak, bırak ben alayım. Bırakırsan anne alsın. Al. Benim evimin çamaşırı hiç bitmiyor ya. Şu anda yorumu attım ben. Yorumumu attım ben. He. Teşekkürler. Teşekkür ederim oyun demiş Elmas abla. Elmas abla hoş geldin. Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz demiş. Vallahi ev kadınının çamaşırı hiç bitmiyor ya da bana mı has bu bilmiyorum ben. Daha birini toplamadan telden bir makine daha yıkıyor. Makinedekileri asmadan bir makine daha ütülenecek çıkıyor. Yani şu evin çamaşırı hiçbir evde yok herhalde bu kadar yıka, ütüle, katla, çalıştır. Ah, illallah geliyor, ev işleri hiç bitmiyor. Gerçekten bitmiyor ya. Çamaşır, çamaşır, çamaşır. Her yer çamaşır. Benim de bitmez hiç. Bak yamacınkileri zaten hep ayrı yıkıyorum. E, eşimin de ister istemez her gün üstü değişiyor. Ofiste çalışıyor. E, Ezel de okula gidiyor. Atletleri terliyor her gün. Aa, bitmiyor valla. Hep aynı, hep aynı Ayşe Hanım. Hep çamaşır işi bitmiyor. Çamaşır, bulaşık, yemek. Vallahi dindim galiba. Bir de şey, çamaşır bir de bugünden yarına ne pişireceğim acaba? <laughs> Faturalar tavan yapıyor. Ee, bize bin lira doğalgaz geldi. Bin liradan fazla. Elektrik iki yüz kusur. Suyu zaten saymıyorum bile. Düşünün, bir maaşın yarısı elektrik, su, fatura, market bitti. Aşkım ne yapıyorsun? Aşkım.
Elifciğim galiba organik bize de destek olursa sevinirim. Evet Elif Hanım. Organik bir kanal ve çok sağ olsun. Güzel destek oluyor. Her canlıma geliyor. Allah bin kere razı olsun. Ben de mutfağı toplayayım bol saatler. Elmas ablacığım teşekkür ederim. Kolay gelsin. Her ay dört yüz elektrik geliyor bana. Of, çokmuş dört yüz. E, klima ile falan mı ısınıyorsunuz diyeceğim ama klima ile ısınsanız bin lira gelir. Elif bana da buyur demiş Elmas abla. Yani anlatacağım, ev kadınlarının en büyük derdi çamaşır ve yarına ne pişireceğim? Yarına ne yemek yapacağım? Benim de şimdi şey, Yamacın öğlen yemeği, şey aman, Ezel'in öğlen yemeği, Ezel'e beslenme ne koyayım? Devamlı böyle yani. <laughs> Merhaba Mutfak Anatomisi, hoş geldin. Merhaba canım, ne yapıyorsun, nasılsın? Mutfak Anatomisine de gidin arkadaşlar. Onun da böyle sayfası güzel, organik. Ona da gidin. Teşekkür ederim Anatomi. Ayda. Al. Al anneciğim. İyiyim canım, sen nasılsın? İyiyim ben de şükür. Yamacın eşyalarını katladım. Biraz iş yapacağım. Açayım dedim şeyin uyku saatine kadar. Bir dakika kayınvalidem arıyor. Oyun gezegeni burada. Rüzgar gülü gelmiş gitmiş. Anneciğim sen ne yapıyorsun acaba? Yamaç. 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 Sen ne yapıyorsun? Oh bebeğim.
<laughs> Düdüt. Yamacı göstereyim mi size bir dakika? Düdüt. Düt düt. <laughs> Şuna şuna ya. Düdüt. Düt düt. Bas kornana, bas kornana. Bas. Çek yoldan de. Geliyorum de. Ay Yunus'un aşkı bu ya. <laughs> Geliyorum de, geliyorum de. <laughs> Geliyor, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Ham. Ham oğluma. <laughs> Bisiklete bayılıyor ya. Bir telefon görüşmesi yaptım. Geldim, herkes gitti. Düdüt. Düdüt. Düt düt diyeceğim. Düt düt. Süreyim mi seni? Süreyim mi? Sür beni diyor. Arife Çırklıkçı. Hayırlı akşamlar arkadaşım. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Sür beni diyor. Düdüt. Teşekkür ederim. Nasılsınız? Düdüt. Düt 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 düt. Çekilin, yamaç geliyor. Yamaç aslan geliyor. Kaçılın yoldan. Yoldan çekilin, oğlum geliyor. Hoş bulduk canım benim de. Anam, anam düt yapıyor ya, düt yapıyor. Han han han, tutun tutun, tutunmazsan düşünürsün. Han han han. Oğlum geliyor, çekilin yoldan, oğlum geliyor, çekilin yoldan. Oğlum geliyor. Ya yerim seni ben ya, yerim. Oh, yerim seni ben annem. Bebek. Bisiklete bindi sür beni diyor.
Araba geldi düt düt düt. Oğlum gitti düt düt düt. Kız nereye gittiniz? Kız iki dakikada telefonla konuştum geldim. Nereye kayboldunuz? Ana. Ay estağfurullah. Ay bu nasıl bir rüzgar? Ay bir dakika. Çamaşır telini fırlattı rüzgar. Abo, abo. Ana sen bisikletten nasıl indin? Hay maşallah subhanallah. O nasıl indin bisikletten? Gel. Aşkım. Sen nasıl indin kuşum orada? <laughs> Ben balkona çıktım, o da arkamdan inmiş. Bir rüzgar var, bütün çamaşırlarımı attı.